Merhaba arkadaşlar. Bir gaz vereyim mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok öneri geldi arkadaşımdan. Bu oyun çok güzel dedi. Videosunu çekelim dedim. Abi çok zor. Dalga mı geçiyorsun? Çok zor. Acayip. Şaka şaka. Biraz geniş alın. Değiyor mu? Ah, kaza yapmadım, kaza yapmadım. Merak etmeyin. Kaza yaptığımızı zannettik. Hadi. Hadi yavrum. Hop da vurma vurma. Vuruyor. Vuruyor yani. Hah, oldu. Tam istediğim derece. Hop hop lan duracağız. Çok gene çok diyor mu? Biraz biraz da buraya. Evet çıkarım. Oğlum ben araba işlerini küçük yaşta başladım lan.
Vurma. Acele. Bir hakkımız var. Gebermeyiz inşallah. Yavaş gidelim ben. Abi çok zor vurmamam. İmkansız. Geri geri geleyim diyeceğim arkadaşlar ama vuruyor. Değmedi lan. Hoppala oba yendik. Bitti. Böyle oynanır. Oyun dediğim böyle oynanır arkadaşlar. Ana menü geliyoruz. Arkadaşlar bir modifiyem var ya. Yakıyor. Tofaş. Böyle bir araba var mı ya? Bunu değiştirecektim. Doğru arkadaşlar, durun. Bu muydu? Hangisi? Bu muydu? Bu değildi biliyorum. Bu değildi. Bu hiç değildi. Uzun bir şeydi. Buydu. Yoksa bu muydu? Buydu. He bu. Nereden o ya? Tamam arkadaşlar. Gelin. Geliyorum. Başla diyorum. Bununla da bir kere park oynayalım diyorum. 21 diyorum. Oyna diyorum. Arkadaşlar hile olabilir. Ama seviye atlamak çok zor. Arkadaşlar GTA'da indirdim. GTA'yı da çekeceğim bir iki bölüm sonra. Değmez, değmez ya. Bir şey olmaz. Parkeye çıktık anasını. Abi iki ne ya? Bir yere bir gidin bir yere vurursam var ya. Kariyerim biter. Öyle anlamında değil.
Bir şey yapayım. Düz yapmam zorundadır. Hadi yavrum. Canımsın. Değiyor. Değdi ya. Değdi ya. Böyle şans mı olur ya? Abi ilk önce şanssızlığım vardı. Yoksa ben onu rahat geçmiştim. Gaz vereyim. Geri geri gideceğim. Hadi be. Kaç dakika oldu lan?
Yendik, yendik arkadaşlar. Ve burada videomuzun sonumuza geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler. İyi geceler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.